Gelip başucuma ağıtlar yakma. Elinden gelirse can at sevdiğim. Dağa dönsün mezarımın toprağı, bir iki kürekte sen at sevdiğim. Ölüm denen kaşla gözün arası, bir de baktık gelip çatmış sırası. Kabuk bağlamasın gönül yarası, ara sıra uğra kanat sevdiğim. Bunca çaba bilmem neye yaradı, felek gözümüzde koydu muradı. Zor olmazdı geçmek asla sıratı, aşkın olsa bana kanat sevdiğim. Yaş ile dolmasın o ela gözün, akar yanağından çizilir yüzün. Karalar giyinme alınan gezin, olsun bu hışıra inat sevdiğim, inat sevdiğim.